Hepinize merhaba, ben Bernis. Bu açılımda hava elementi burçları İkizler, Kova ve Terazi için Aralık ayında aşk hayatı neler getirecek diye bakmak istiyorum. Destemi karıştırıyorum. Kolektif bilince, dünya kartımız dışarıya çıktı. Onu şöyle bir koyalım. Kolektif bilince ve videomu izleyip etkileşimde bulunan herkesin niyetine karıştırıyorum. Bir bakalım Aralık ayı için İkizler, Terazi ve Kova, yükseleni de İkizler, Terazi, Kova olan kişiler dinleyebilir, uyumlanabilirler. Bir bakalım neler gösterecek aşk hayatında. Ee, şimdi diyor ki burada enerji olarak daha çok e, ilişkileri olup da uzaktan e, uzak ilişki sürdüren kişilerin enerjisi daha fazla çıktı. E, ve hasret çeken veya birbirlerini göremeyen, yani çift olabilir olmayabilir, ilişki olabilir olmayabilir ama aklınızdaki kişinin e, uzakta bir yerde olma olasılığı, geçici bir süre de olabilir ama bir süredir ayrı olunan, uz- yani uzaklık mesela sebebiyle görüşülemeyen bir durumdan bahsediyor ve bu ay içerisinde, özellikle ayın ilk haftasında, bu hafta e, içerisinde, birkaç gün içerisinde bile olabilir, e, aradaki mesafenin kapanacağı ve e, e, aklınızdaki kişinin geliyorum diye veya geldiği zaman ben geldim diye size bir e, adım atması, haber vermesi ve sürpriz olarak bunu yapması ve sizin buna çok sevinmeniz var. E, aranız, aranızdaki e, durum şöyle özetleniyor. Aslına bakarsanız bir ilişkiye başlanılmış gibi flört edilmiş ya da başlanılmış ama araya girecek olan bu mesafe sebebiyle bir böyle muallakta e, olan, e, ucu açık olan bir mesafe olacağı için e, bir e, askıya alınmış, e, ara verilmiş olarak görünüyor ve bu mesafenin, bu özlemin kapanacağı bir sürece giriyorsunuz diyor. Ayın üçüncü haftasında özellikle e, aranızda gerginliklerin yaşanabileceği, e, kıskançlık veya işte şüphe duyma gibi konularla ilgili böyle öfke ve gergin duyguların olacağı bir süreç yaşayabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun. Fakat bunun hemen arkasından e, sizden özür dileyecek olan veya işte gönlünüzü almaya çalışacak olan, e, ders almış, değerinizi anlamış, üzdüğünü anlamış e, biri olarak geri gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Size çok değer veren birisi ve e, diyor ki bundan sonrası için, ilişkimizin bundan sonrası için artık bir karar alalım, geçmişi, e, geçmişi geride bırakalım, bundan sonraki günler için planlar yapalım diyen bir karakterden bahsediyor. Biraz e, kendi ekseninde döndürmeyi seviyor ilişkiyi. Çünkü onun hayatı oldukça karışık, işleri güçleri nedeniyle çok sık seyahat edebilen, Ve e, yani işinin başının diyeyim kalabalık olması, sorumluluğunun büyük olması nedeniyle kendisi yönetmek, yani onun ekseni ve onun hayatı e, çevresinde dönmesinin gerekli olduğunu düşünen, ilişkinin yani bu şekilde dönmesinin gerekli olduğunu düşünen bir karakter karşımızdaki kişi. Bu birazcık sizi endişelendirse de özlem duyacağınız için e, ve zaten daha e, desteği karıştırırken dünya kartıyla çıktı. Sürekli olarak şehir dışı ve yurt dışı seyahatleri olan birisi olma olasılığı var. Veya gidip uzun süreli kalıp geri dönecek olan kişilerden birisi bu kişi. Birazcık bu sizi endişelendiriyor olabilir ve yılbaşından sonraki süreçte yeniden bir uzaklaşma ve birbirinizden ayrılma gibi, yani uzak kalma ama ilişki anlamında ayrılma değil, birbirinizle kontak halinde olacağınız bir durumdan bahsediyor. E, fakat şöyle de ufak bir bilgi var. E, sizle bu da bu gelişinden önceki arada muğlak bırakılan ve ne olduğu belli olmayan, ilişkinin olup olmadığı belli olmayan süreçte e, aklını karıştıran birisinin olma ihtimali var. E, ve bu da sizin içinizde bir şüpheye ve soru işaretine yol açıyor diyor. Bununla ilgili de sabretmeniz gerektiği, beklemeniz gerektiği, bundan sonra artık yeni bir sürece geçtiğiniz için bu tip durumların olmayacağı, olmaması gerektiğini kartlar söylüyor ama siz endişelenmekten kendinizi geri koyamıyorsunuz maalesef. Ee, ve yine de cesaret ederek bu ilişkiye adım atacaksınız ve karşınızdaki kişi kötü niyetli değil zaten. Ee, zaten ilişkiye adım atmakla atmamak arasında bir e, gelgit yaşamış ama sizden yana, yöne, sizden yana reyini, oyunu kullanmış ve size doğru yaklaşıp aşıklarla tamamlandınız. E, ilişkinizin başlayacağı ve bu şekilde yol alacağı güzel bir e, ay olacak diyebilirim. E, ve bundan sonrası için de, yani bu ayın sonrası için de e, uzak mesafede olsa, e, özlemlerin olduğu bir ilişki de olsa bir ilişkiyi sürdürmeye başlayacağınız bilgisi var. E, uyumlandıysanız yorumlara yazabilirsiniz. E, özel açılımlar isterseniz de bana D M'den yazıp bilgi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.